İşte.
Bak bu kağıtlarda iki tane ödül, bir tane ceza var.
Tamam.
Hangisini çıkarsan kardeşim onu yerine getireceğiz, tamam mı?
İki tane ödül, bir tane ceza.
Aynen.
Ya her zaman bana ödül çıkar yani, şunu bir geç.
Bakacağız.
Şimdi uğurlu rakam altı. Ama burada altı tane yok, o yüzden altı tane sayacağım, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu seçiyorum.
Al bakayım neymiş. <laughs>
Dükkana bak bak. Enişte ne oldu, nasıl oldu, ben nasıl yapacağım bunu?
Şimdi ben eve gidiyorum kardeşim, tamam mı? Dinleniyorum, yatıyorum. Bugün dükkanı sen kapatıyorsun, tamam mı?
Hı. E ben fiyatları bilmiyorum ki ama.
Bir şey olmaz oğlum, hepsinin üzerinde fiyat var, tamam mı? Bir şey olsa ararsın. Hadi bakayım, kolay gelsin. Nasıl kilitledim ama kayınço dükkanı. Bir dakika ya. Bu kayınço ceza değil ki, bu ödül. Şimdi dükkanda her şey yer içer bu. Kayınço.
Enişte ne oldu ya, niye geldin?
Kayınço ben vazgeçtim ya. Dinlenmek benim neyime? Hem sen genç adamsın oğlum, sen git gez dolaş. Sen hayatını yaşa hadi.
İyi sanmıyorsun enişte ama bugün o kadar durduk, yemyemini de veriver bari.
Ne yapıyorsun oğlum? İyiliklerine say hadi.
Yemye.
Hadi yavrum hadi. Hadi.